Huzeyfe bin Yeman radıyallahu anh şöyle dedi. İslam, elbisenin nakışının silinip gitmesi gibi silinip yok olacaktır. Öyle ki artık insanlar ne orucun, ne namazın, ne kurbanın, ibadetlerin, ne de sadakanın ne olduğunu bilmeyecekler. Ve Allah'ın kitabı, Kur'an, bir gece içinde ortadan kaldırılacak. Yeryüzünde ondan bir ayet bile kalmayacaktır. Geriye sadece bazı insanlar kalacak. Yaşlı bir erkek ile yaşlı bir kadın. Onlar diyecekler ki, biz babalarımızı bu sözü üzere bulduk. La ilahe illallah. Biz de onu söylüyoruz. Sıla, rahimehullah, şöyle dedi. Onlara la ilahe illallah demeleri ne fayda verir ki? Artık ne namazı, ne orucu, ne ibadeti, ne de sadakayı biliyorlar. Bunun üzerine Huzeyfe ona baktı ve yüzünü çevirdi. Sıla bu soruyu üç defa tekrarladı. Üçüncüde Huzeyfe şöyle dedi. Ey Sıla! Bu söz onları ateşten kurtarır. Bu söz onları ateşten kurtarır. Bu söz onları ateşten kurtarır.